Bade!
E, efendim Hulusi Bey.
Ee,
Ha?
çay var mı?
Var. E, getireyim hemen.
Senin ufak kız
Hı?
gelmiyor mu artık?
Hulusi Bey, ben bunca yıldır bu köşkü çekip çeviririm. Senin bir çöpüne zarar verdim mi? Bu evle ilgili sorumluluklarımı senden çok ben bilirim. İkide bir beni karşına alıp piyano yüzünden azarlama çocuk gibi, gözünü seveyim. E sat o zaman bu piyanoyu ya da bağışla. E yazıktır, orada öylece duruyor. Bari okumak isteyen, eğitimini almak isteyen bir genç faydalansın.
Dur bir soluklan. Karadenizli damarın tuttu yine. Gözünü budaktan sakınmıyorsun bakıyorum. Kız derse gelecekti bugün beşte. Ondan sordum.
E, affedersin Hulusi Bey. Ne bileyim. Gelemez garibim.
Neden?
Halaları var demiştim ya. Cansu doğmadan talip olmuş bebeğe. Nalanlar da vermemiş. Çocuğu da olmazmış kadının. Şimdi tutturmuş Cansu'yu alacak kızlardan. Mahkemeye vermiş. Mahkemede karar çıkarmış dava süresince halasında kalsın diye. Polisler geldi kızı almaya dün. Elif de onu saklıyor. Bulmasınlar diye.
Eh, çayını getireyim ben senin.
Sınavın.